Telefon kalkanı herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 12 Şubat'ta Mega Kutu gelecekmiş arkadaşlar. Biz de bu detaylara bakacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Ve şimdi detayımıza geçelim. Arkadaşlar, bu detay için Brawl Stars'taki, yani Google Play'deki Store'de Brawl Pass 12 Şubat'la ilgili bir şey diyor arkadaşlar. 12 Şubat'ta ücretsiz mega kutu ve çok daha fazlası diyor arkadaşlar burada. Ve burada şimdi 12 Şubat'ta mega kutu gelecek ama 13 Şubat'ta, 14 Şubat'ta bunlar daha devam ediyor arkadaşlar. Yani daha fazlası diyor arkadaşlar. Yani başka şeyler de gelecek ve şimdi ne geleceğini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi bu detay içinde YouTube'a geçtik. YouTube'dan da Brawl Stars'taki Brawl Talk'ı izliyoruz arkadaşlar. Gerçi izlemiyoruz tam. Şu anda 6 tane Çin yılında özel bir 6 tane rozet veriyorlar arkadaşlar. Ücretsiz olduğunu düşünüyorum. Niye ücretsiz diye soracaksınız. Bize 3 tane bir rozet verdi arkadaşlar. Bugün de 6 rozet verme ihtimali var. Ve bu 6 rozette de bence şey olabilir arkadaşlar. Ücretsiz verebilir bu 6 rozet arkadaşlar. Ücretsiz 6 rozet, mega kutu, büyük kutu, taş verir mi bilmiyorum aslında. Taş verme ihtimali yok bence. Taşları hep Brawl Pass'ten alınacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve şimdi bir detay daha var. Tam detay olduğunu da düşünmüyorum arkadaşlar.
Yeah.
Evet arkadaşlar, burada da Brawl Stars'ın yeni yüklediği video. Sanırım burada 16 ücretsiz normal bir savaş kutusu diyor. Mega kutu 14 tane, 39 tane de büyük kutu varmış. Bunlar Brawl Pass'te olduğunu düşünüyorum ve bedava Brawl Pass'te kimi tam olarak bilmiyorum yani. Sanırım bedava Brawl Pass'te ne kadar kutu olduğunu söyledi ama belki ikisinin toplamı da olabilir yani. Şimdi geçiyoruz. Evet, Brawl Pass'te olanları gösteriyor olabilir yani. Ama Bazıları da ücretsiz verilecek hediyelerden de söz ediyor da olabilir yani. Mesela güç puanı, altın ve mega kutu gibi ödüller de verebilir arkadaşlar. Neyse, bence videomuz buraya kadar olabilir arkadaşlar. Daha fazla detay bulamadım bu 12 Şubat'ta verilen hediyeler hakkında. Ama yine de bence o altın tane Çin yılına özel rozetlerden verebilir arkadaşlar. Belki 3 tanesi ücretsiz verecekler. Sonra 3 tanesi de başka bir günde ücretsiz verebilirler. Yani böyle bir mantıkla yapabilirler. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, kendi kanalımda videomun sonuna gelmek isterim arkadaşlar. Videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Video like atın, kanalıma abone olun ve bildirim açmayı unutmazsınız sevgilim arkadaşlar. Benim harcayan kişiler videomdan daha haber olabiliyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay.